Dostlar selam, kanalıma hoş geldiniz. Ben Skin Sken. Bugün sizlerle birlikte 25 tane farklı CS kasasını açtığım videomla karşınızdayım. Bugün elimizde ucuzundan pahalısından güzel güzel kasalarımız var arkadaşlar. Hepsini sizlerle açacağız. Umarım güzel bir video olur. Umarım videomu beğenirsiniz. Kasaları açmaya geçmeden önce sizlere bu videonun çekilişinden bahsetmek istiyorum. Bu videomda bu görmüş olduğunuz Zeus Olympus'u sizlere hediye ediyorum arkadaşlar. Çekilişe katılmak için yapmanız gerekenler videoyu beğenip kanalıma abone olmak. Ardından yorumlara video ile alakalı spam olmayacak bir yorum atmanız lazım. Çünkü spam olursa hem YouTube siliyor hem de kanka kanalın keşfeti sıkıntıya düşüyor. O yüzden sizden ricam video ile alakalı ve spam olmayacak bir yorum atmanız. Çekilişi duyurduğumuza göre hemen önceki videomuzun çekilişini açıklamaya geçelim. Evet arkadaşlar, kanal sayfamıza geçtik. Şöyle şuradan bağlantı adresini kopyalayalım. Bu arada gerçekten destekleriniz benim için çok şey ifade ediyor. Gerçekten bir abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Şu an 1.64K abonedeyiz. Gayet güzel ilerliyoruz abi. Linki yapıştırdım beyler. Fetch'e bastım. Buradan cevapları ve birden fazla yorum atanları kabul etmiyoruz. Devama bastım. Bakalım kaç tane yorum gelmiş. 517 tane yorum gelmiş. Bayağı bir katılım olmuş yani. Hemen kazananı seçiyorum beyler. Zentralol. Güzel bıçak reis, hayırlı olsun. Arkadaşlık kodu. Ha, direkt arkadaşlık kodunu da yazmış. Bak bu da akıllıca bir şey aslında kanka. Ben hatta gözünüzün önünde arkadaşımıza isteği atayım şöyle ya. Harbiden atayım yani. Şöyle atak beyler, yapıştır diyelim. Lan bu ne oğlum? <laughs> PP'ye bak amına koyayım ya. Bu arada şu an ekrana AWP'yi kazanan kardeşimize attığım itemleri gösteriyorum. Arkadaşlar AWP'yi ben bir tane sitede yemişim. O yüzden ona aynı değerde 3 tane farklı item attım. Yani toplam 30 dolar değerinde 3 tane item attım arkadaşlar. M4 TMK'yı kazanan kardeşimiz hala Steam'inde biraz sıkıntılar vardı. O yüzden atamadık daha. Ama ona da yakında atacağım. Zentra sana da kanka atarız yani hemen. Sıkıntı yok, zaten var galiba envanterimde USPS. Yoksa da başka bir şey atarım yani. Çekilişleri hallettiğimize göre hemen oyunumuza geçelim. Evet dostlar, oyunumuza geçmiş bulunuyoruz şu anda. Hemen şöyle kasalarımıza bakalım. Büyük ihtimalle hatırladığım kadarıyla, çünkü ben bunları farklı bir siteden çektim kanka. En pahalısı ya buydu ya da kanka buydu. Ama sanırsam buydu ya beyler. Sanırsam buydu. Bir de beyler bir tane siyah kasamız var böyle. Bunların içinden sadece pistoller çıkabiliyor. İlginç bir kasa gerçekten. Hani oyunda başka böyle bir kasa yok ya abi. Sadece pistol çıkan bir kasa yok. O yüzden beyler bugün ilginç bir açılım olacağını söyleyebilirim. Şimdi beyler en ucuzdan en pahalıya doğru gitmek istiyorum ben. Öncelikle bir tane Fracture'la başlamak istiyorum abi. Bu arada beyler siz de videoyu beğenip bir abone olmayı gerçekten unutmayın. Çok sevinirim beyler. Bakın o kadar para harcıyorsunuz. Yani kasalar 100 dolar falan tuttu beyler. Anahtarlar da 65 dolar falan tutuyor galiba. Hani yani o kadar para harcıyoruz. Bir like'ınızı alırım beyler, anladınız mı? İkinci olarak devrim var galiba, ucuz. Bundan açalım abi hemen. Biliyorsunuz burada eldivenler falan var. Vice eldiveni falan var. Maksimum çıkabilecek yani en pahalı şey.
Ha, bize çıkmaz ama ya, ben düşünmüyorum yani çıkacağını. Evet, bir tane MP9'umuzu aldık. Neymiş bu kanka? FT, tamam, sıkıntı yok. Üçüncü olarak beyler Recoil Case açacağım. Bunun ismi galiba Recoil'di. Tam hatırlamıyorum. USB gelirse fena olmaz. Ama yani başka türlü bir şey yok galiba bunun da içinde. Eldiven falan vardı sanırsam. Altın olarak. Bakalım ne geliyor. Boktan bir UMP geldi. Ne bu kanka? Savaş görmüş. Gelmesen daha iyiydi gibi ya. Beyler hemen yılan ısırığına geçelim. Snake Bite'a. Anahtarları böyle tek tek alıyorum çünkü millet şimdi changer manger der beyler. Ben söverim yani. Çünkü ben dayanamıyorum böyle hakkım yenince. O yüzden böyle tek tek alıyorum videoda anahtarları. Neymiş bu? Görevde kullanılmış. Eyvallah kanka. Şimdi beyler geçelim kilovata. Bu kasada bence kırmızıları daha iyi bir kasa. Altınını pek sevmiyorum ben. Hooker Fade gelmediği sürece bence kötü kanka. O iki tane kırmızı geçti lan. Has siktir be. Ulem be. Bu ne oğlum? <laughs> Yeni mi savaş görmüş bir şey geldi ya. Evet beyler, adımımızı Favor'a atıyoruz. Buradan bir tane AP Print Stream veya bir tane bıçak isteriz abi. Harbiden tatlı olabilir. Gerçekten tatlı olabilir. Hadi bakalım. Bıçak gelsene be. Hadi gülüm benim be. Hadi be gülüm benim be. Ay senin ben ağzına sıçayım ya. Ne bu? Field tested kanka. Yani görevde kullanılmış. Beyler geçelim clutch'a. Hemen bundan da anahtarımızı yapıştıralım. Abi burada biliyorsunuz spor eldivenleri var güzel olarak. Amphibic var. Vice var. Çıkarırsam onları isterim abi. Başka bir şey istemem. Amına koyayım ya. Hayır ya. Abi hayır ya. Çıkan kırmızıya bak kanka. Gaben ne yapıyorsun? Gerçekten şu an var ya. Ya bok suratsın Gaben. Bok suratın bokusun yani. Ayıp denen bir şey var ya. Anasını sattımın. Tövbe estağfurullah ya. Nasıl bir bok suratsın sen Gaben ya? Ya beyler vallahi şu an bütün modum düştü ya. Bütün modum düştü ya. Siktir git. Tövbe estağfurullah, hadi git ya. Beyler o kırmızıyı buradan çeksek belki Asimov çıkaracağız ya. Vay anasını ya. Böyle bir şey görmedim ben hayatımda ya. Beyler geçelim. Hatta bak dur, CS 20 açalım. Bu daha ucuz yani diğerinden. Buradan bir klasik bıçak istemiyorum. Gerçekten istemem yani gelmesini. İnşallah gelmezsin ya kanka. Ya Fade Made fena değil de gelmesin abi, daha iyi. Vallahi daha iyi aynen. Gelmedi eyvallah. Ne bu? Az aşınmış. Bu arada düz Dual Beretta gibi durmuyor mu ya? Baya baya öyle duruyor bence. Geçelim abi Shadow Case'e. Ha buradan kırmızı abi. Keşke buradan gelse kırmızı işte ya. Allah'ım. Niye o çöp kırmızı geldi ki ya? Ulan Gaben sen var ya. Buradan bir de altın verirsen vallahi döverim seni ha.
Oh be. Allah'tan gelmeden kurtulduk beyler. Vallahi kurtulduk. Beyler leş kasalardan kırmızı mırmızı gelince çünkü ben sinirleniyorum ve altın altın gelirse şimdi harbi deli oluruz ya bu arada. Buradan bir Asimov FN olursa güzel olur aslında ama FN zaten gelmesi zor. Bir tane geçti kırmızı. Teknen geldi kanka. Taurumar'mış. Seni ben Taurumar edeceğim sen, dur dur. İki tane prizmayı da hemen arda arda açalım. Haydi benim be. Haydi benim Gaben'ım benim aşkım. Buradan bir talon bıçağı Doppler Ruby. Ulan yok mu be lan, yok mu be Gaben, hadi. Hadi. Allah kahretsin senin. Ne bu? Field tested yine kanka. Adamsın vallahi adamsın. Süpersin ya. Vallahi beyler bir tane sarı çıkmaz mı ya? Harbiden çıkmaz mı ya? Hadi be. Haydi oğlum benim. Bak sana yalvarıyorum be Gaben'ım. CZ geldi kanka, ne bu? Bir de kırmızı gelince beyler hani nerede bu anasını sattığım ya? Ha burada. Envanterde kaybettim. O kadar leş ki kanka. Yani bulamadım envanterde. Neyse beyler. Şu an onu unutmaya çalışıyorum. Bir tane geleceğim. Ufuk kasası açacağım. Haydi be Ufuk. Haydi Ufuk'um benim hadi. Yapıştır bir tane. Neon Rider bu arada olur. FN'si güzel olur. Hadi. Ya bu ne kanka ya? Avuk Slipstream. Pardon, Kehribar Rüzgarı. Onun çevirisini bilmiyorum ya. Büyük ihtimalle Slipstream değildir ama neyse. Şimdi beyler altın en istemeyeceğimiz kasaya geldik. Hala kasası. Buradan bir FN, Aquamarine var ya. Öyle bir yeriz ki kanka. Öyle bir yeriz ki. Öyle böyle yemeyiz yani beyler. Çok güzel olur. Haydi gülüm benim be. At be. Aquamarine at. Allah'ın cezası. Bu ne lan? Field Tested geldi yine. Evet geçelim Revolver'a ya. Aynen buradan biliyorsunuz Karambit Case Hardened çıkabiliyor. Yani şu ünlü 1,5 milyon dolarlık karambitten bahsediyorum. Bize çıkar mı? Ha, aynen çıkar kanka. Bak çıktı şu anda. Çıkmaz ama bir umut beyler. Bir umut açıyoruz. Evet bir tane P2000 geldi. Eyvallah az açılmış. Şimdi beyler geçelim. Son zamanların popüler kasasına. Rüyalar ve kabuslar. Yani şu an elimizde kalan en ucuzu bu beyler. Yani öyle düşünün. En ucuzu buysa abi elimizde kalan kasa açılımı iyileşecekti demektir bence. Aman akayım ya. Altın vereydin ya. Güzel güzel kelebeğimizi alırdık ya vallahi verseydi. Şimdi arkadaşlar ben keyfi olarak bir tane Anka yapıştırmak istiyorum. Buradan bir redline gelse böyle minimal wear. O kadar güzel olur ki. Asimov'un gelmeyeceğini biliyorum. O yüzden istemiyorum bile yani. Hadi bakalım. Aç ve al. Ulan bir de sarı geliyormuş. Karambit Fade falan. Ulan oğlum. Hadi lan hadi. Yapma be oğlum. Şu bak şuralardan bir tane böyle sarı marı görsek var ya ne güzel olur ya. Harbi ne güzel olur kanka ya. Şimdi ne açacağım? Ben bunu açmak istiyorum beyler ya. Vallahi bunu açmak istiyorum. Çünkü burada gerçekten çok böyle pahalı bir şey yok. Hani kasa eski diye pahalı bu kadar.
Haydi bakalım. Açtım oğlum. Vanguard. Bir tane sarı atarsan yarım seni, yarım yarım. Ağzını beynini kırayım ya. Bu nasıl bir skin oğlum ya? <laughs> Tipine bak oğlum skinin. Bu ne böyle? Şimdi arkadaşlar geldik taşşaklılara. Bir tane spektrum açacağım. Buradan isteğim kelebek bıçağı. Doppler tabii ki de yani. Başka bir şey istemiyoruz abi. Kelebek Doppler. Hadi bakalım. Haydi bakalım. Gelmedi abi. Sarı zaten geleceğini ben düşünmüyorum ama. Ha, bir umut açıyoruz beyler ya. Anlayacağınız bir umut açıyoruz yani. Gamma açalım ya bir tane de. Gelin abi bir tane de gamma açalım. Buradan bir lore, bir gamma Doppler. Çok tatlı olmaz mı böyle karambitten bir M9'dan? O zaman işte harbiden parayı vururuz beyler. Paranın anasına koruz. Oğlum gelsene bir tane sapsarı şuradan sağa sağa ya. Ulan ne kanka. Geçelim beyler Chroma'ya. Abi buradan sarı vursak var ya. Ne iyi olur ya beyler. Ne iyi olur harbiden ya. Hadi be oğlum be. Bir sarı. Çok bir şey istemiyoruz lan. Hadi sarı sarı sarı. Gold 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 gold. Amına koyayım seni. Amına koyayım. Bir de fabrikadan yeni çıkmış geliyor kanka. Bu ne oğlum? En heyecanlısını en sona saklayacağım. O yüzden beyler önce bunu açacağım. Burada sadece pistoller var. Buradan bir tane şu CZ Fuchsia güzel olur aslında. Bu CZ'yi ben seviyorum kanka. Harbiden tatlı gözüküyor. Bir de beyler bıçak olursa tatlı olabilir. Hadi bakalım. Şu an boşuna paramızı savuruyoruz yani. Baksana. Çıkan şeye bak kanka. Bu ne? Savaş görmüş CZ Kızılağ mesela yani. Ne alaka? Şimdi sondan ikinci kasamız. Abi buradan pembe falan çok iyi olur ya. Şu AP Redline falan. Ama şunu verme kanka. Ne olur bunu verme yani. Hani rica edeceğim senden. Bir de bıçağını alırım tabii ki de. Bıçağını harbi alırız. Bıçağını harbi alırız yani. Evet beyler. Kafamın yani bilmemlerimin kafası çıktı. Baksana şuna. Az açılmış bir de. Allah'ım yarabbim. Bir tane breakout case açacağım. Buradan abi isteğimiz tabii ki de kelebek. Hadi bakalım kanka. Nefesimi tuttum. İzliyorum. Senin ben ağzına sıçayım, tamam mı? Ağzını beynine sıçayım senin ben. Bir de fabrikadan yeni çıkmış geliyor ya. Evet arkadaşlar, bugün çok başarısız bir açılım oldu maalesef. 25 tane kasa açtık. Yani hiçbir şey çıkmadı kanka. Ya şu zalımın oğlu çıktı bir tek. Bu ne oğlum? Bunun değeri bile yok kanka. Birkaç dolar bir şey bu ya. Evet arkadaşlar, kasa açılımının sonuna geldik. Ben buraya harcadığımız parayı, çıkanları ve kar zarar durumunu yazacağım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir abi. Beğendiyseniz beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın diyorum. Hoşçakalın ve bay bay.